Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan merhabalar diyorum. Benim sık sık yaptığım çok kolay, inanılmaz pratik ve tabii ki sağlıklı bir tarifi seninle paylaşmak istiyorum. Böylece çayın yanına ya da çocukların için onu kolayca yapabilirsin. Hani Starbucks'ın bu kocaman kurabiyeleri var ya, işte çikolata parçacıklı, yulaflı ya da çeşitli çeşitli. İşte onlardan yapacağız evde ve o kadar kolay olacak ki diyeceksin ki ben bunu sürekli yaparım hocam. Şimdi ben çayın yanında ya herkes gibi bizim, çünkü aile alışkanlığımız, herkesin şöyle bir alışkanlığı var. Akşam çay konulur ya da kahve, yanına da atıştırmalık bir şeyler istenir. Bu yüzden sağlıklı ve pratik çözümlerle artık ufak ufak size de hem bilgi vermek istiyorum hem de e, bu çözümlerle sizin böyle abur cubur yemenizi biraz engellemiş olmak istiyorum. Neye ihtiyacımız var? Yulaf. Ben genel olarak zaten hep gösteriyorum, bu bir reklam değil. Ama bu yulafı kullanıyorum, haberiniz olsun. E, yumuşak kıvamlı olduğu için ve ince öğütülmüş olduğu için hem hazmı da daha kolay oluyor. Bir adet muz. Muzla ilgili de bir şey soracağım size. Bak hemen bilgiyi ekleyeceğim. Şöyle muzlar ayrık ayrık oluyor ya böyle. Bu şekilde çok fazla satın almamaya çalışın. Neden biliyor musunuz? Çünkü tarım ilacının içeriye girme olasılığı daha yüksekmiş. E, aklınızda olsun. Bu iki güzel malzemeyle ve tabii ki damla çikolatalarım bunlar bitter. Bu üç güzel malzemeyle çok tatlı bir kurabiye yapacağız. Hadi birlikte yapalım. Şimdi önce ne yapıyorum? Önce muzumu aldım. Koydum tabağımın içine. Çöpleri ortada bırakmayı sevmiyorum. Buraya koyacağım. Evet. Sonra onu iyice eziyorsun muzunu. Böyle hafiften e, kararmış muzlar daha kolay oluyor. Hatta böyle karardığı için muzları atmayın. Bu tarifi uygulayın. Daha da daha da güzel olur. Bayılırsınız yani. İyice ezdin. Ezebildiğin kadar. Böyle canını sıkan insanları, bu kalbimi kıranlar için, bu böyle hiç alakası olmadığı halde arkamdan atıp tutanlar için deyip <laughs> iyice ez, iyice ez, ez, ez. Sinirimizi, stresimizi biz nerede atıyoruz? Sporda atıyoruz. Böyle yemek yaparken atıyoruz ki millete gidip çatmayalım ya da hasta olmayalım. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? İnsanlar bu yüzden hasta oluyorlar. Streslerini, sinirlerini ve üzüntülerini içlerinde tuttuğu için. Bak iyice ezdim. Şöyle bir kıvama getirdim. Tamam. Şimdi bunun öfkeyle bir alakası yok. Bir fincan koyabilirsin. Ben şimdi bir su bardağı dolduracağım. Çok fazla da yoğun sevmiyorum. Benim için yeterli. Bir tane yapacağım ben tek başıma olduğum için şu an evde.
Biraz daha. Bunu da bitirmişim. Hep kurabiye yaptım bu arada. Yani yulafın sağlıksız olduğuna dair de şeyler var. Ee, çok fazla videolar var. Ama size söylemem gereken bir şey var. Bunu bir fincan gibi düşünün, olur mu? Bir fincan. Tek başınızaysanız eğer, bir kişilikse bu. Çok bile oldu bence. Çok genişmiş bardağım. Sonra bunu iyice karıştırıyorsun. Yapışmayan kısmı olursa onları alabilirsin yulafı. Macun kıvamına gelecek bu arada. Şimdi yulafla ilgili de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yulafın içerisine çok fazla meyve katıyorlar. Ya da işte reçel gibi şeyler. Bu gerçekten doğru değil. Çünkü aşırı kattığında hiç meyve yemeyen birisi sen kat bu arada. Ama kan şekerindeki dalgalanmayı o kadar hızlı bir şekilde yapmamak lazım. Şöyle düşün bak şimdi, şekerli bir şey yediğimizde biz kan şekerimiz bizim hızlıca yükseliyor. Ben bunu bu arada karıştırıyorum. Eze eze şöyle göstereyim. Hı. Macun kıvamına geleceğiz ki kurabiye gibi olsun, tamam. Kan şekerin, sen tatlı bir şey yedin. Hadi çikolata yemiş olalım, güzel bir yerden gireyim. <laughs> Çikolatayı yedin. Ne oldu? Kan şekerin hızlıca yükseldi. Sonra vücutta tabii hormonlar da değişiyor. Vücudun diyor ki beden, beyin. Allah'ım bana bir mutluluk geliyor çikolatadan. Sonra on beş dakika sonra yaklaşık kan şekerin düşmeye başlıyor. Ve vücudun diyor ki bu sefer bana onu tekrar ver. İyice ezdim bu arada. Çok da güzel olacak. Bak bu çok güzel olacak, hissediyorum. Bana onu tekrar ver dediğinde sen de aynı hormonu beyne tekrar salgılatmak için vücuda hiç farkında olmadan gidip tekrar şekerli bir şey yiyorsun. Ve bu, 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 bu şekilde bir circle dönüyor. Kan şekerim çıktı, mutluyum, kendimi iyi hissediyorum. Hop, kan şekerim tekrar düştü. Çünkü şekerli şeyler, bak bu arada şekerli şeyler konusunda bir videoda anlatayım. Karbonhidratlar zararlı değildir. Basit karbonhidratlar zararlıdır. Bileşik karbonhidratlar vardır. Gayet de sağlıklıdır ve almamız gerekir, kullanmamız, yememiz gerekir. Tamam. Ee, circle anlatıyordum. Yedin, kan şekerini yükselttin. on beş dakika sonra kan şekerin düştü. Hadi yirmi olsun, kişiden kişiye değişiklik gösteriyor. yirmi dakika sonra vücudun sana dedi ki tekrar ver bana o, e, hormonları. Sen gidip tekrar yedin. Ve bu bir girdaba dönüşüyor. Girdaptan çıkamıyorsun bu sefer. Bu yüzden ne yapıyoruz? Yemiyoruz demeyeceğim. Ama minimalize ediyoruz. Ve yulafların içerisine de sabahın köründe özellikle yiyorsanız bin bir çeşit meyve koymak yerine böyle az az vitamin değerleri yüksek olan, kan şekerinizi de çok yükseltmeyecek meyveleri tercih edebilirsiniz.
Evet, bak şimdi. Bu şekilde bir lapa yaptım, gördün değil mi? Çok güzel olacak. Çok güzel olacak dediğim şey çok basit, bakmayın siz. Hadi ya T R T birde. Hop, o da hazır. Ressam. Gençler bilmez. Bu resmin yapılmışı varmış deyip e, çıkartıyordu böyle resimleri tek tek. Gençler bilmez, biz biliriz diye. <laughs> Yağlı kağıdını e, böyle güzelce seriyorsun tepsine. Sonra tepsinden ortaya bir güzel sıyırdım. Çok güzel. Zayi olmasını hiç sevmem. Hepsini aldım. Kalıbın varsa kalp şeklinde de yapabilirsin. Benim kalıbım yok. Olsa keşke. Bir kalıbım eksik. Ben eskiden acayip tatlılar yapardım. Ee, ama ya deprem, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde belki biliyorsunuzdur. Birçok yerde anlattım daha önce. Ben İzmit'teydim. Ve orada bunu birazcık daha yatay yapalım. Ezelim azıcık daha. Orada yaşıyordum o zaman. Lise öğrencisiyim. Yaşım çıkacak ortaya. Ve ben sürekli tatlı yapardım. Böyle çeşit çeşit. O zaman da çok ciddi tabii profesyonel spor yapıyordum. Sürekli tatlı yapardım. Hatta deprem gecesi bile fırında tatlılarım vardı. Ee, yeni yaptığım. Hatırlıyorum yani. Neyse. Ee, o zamandan sonra ben bir bıraktım. Yani mutfak işlerinden şunu açamadığım zaman gıcık oluyorum ha. Acayip keyif alıyorum normalde ama işte bir şeyler oluyor ve insan beyninde bir şeyleri bitirince işler değişiyor. Neyse, şimdi tekrar başladık sonuçta. Ben böyle pratik tarifleri size vereyim istiyorsanız lütfen videonun altına da yazın. Bak şimdi bunu yassı bir hale getirdim bu şekilde, tamam mı? Tam bir kurabiye. Starbucks kurabiyesi. Sonra üstünü bitter damla çikolatalarla böyle kapladın. Özellikle mens döneminde bu var ya, kurtarıcı bir şey. Bunu söyleyeyim sana. Bir ikincisi, e, o dönemde canımız fazla tatlı istiyor ya bizim. Biraz çok koyacağım. Canımız bizim tatlı istiyor ya. O zaman e, yulafları pişirirken içine de koyun. Ben bununla ilgili size video sözü vermiştim bir, bir kere hatırlıyorum. Onu da çekeceğim, yulafımı nasıl hazırlıyorum diye. E, yulaf yediğim zaman neler yapıyorum onu da görmüş olursunuz. Bu şekilde süsledim, tamam. Sonra fırınımı yüz seksen dereceye getirdim ve on beş dakikaya ayarladım. Ama şuna bakacağım. Eğer üstü böyle fazla kızarmışsa, yanmışsa o zaman alabilirsin. Azıcık üstünün kızardığını gördüğünde onu fırından çekebilirsin. Ben şimdi fırına atıyorum. Bunu çekmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. yüz seksen derece on on beş dakika arası. Eğer sen böyle çok kıtır kıtır seviyorsan birazcık daha yapabilirsin ama arada sırada bak yanmasın, tamam mı?
Bak şu anda fırından çıkmaya hazır kendisi. Misler gibi oldu. Hemen bakalım bir. Evet, şöyle bir göstereyim sana. Var ya, şu an çok sıcak ama yemek istiyorum. Hmm. <laughs> Çayını demle. Kahveni yap. Bunun yanına böyle meyveler dilimleyebilirsin. Özellikle çocuklara verirken üstü çikolatalı falan olunca bayılıyorlar. Ama, e, hemen ekleyeyim. Yulafla ilgili bir sorunuz varsa, mesela yulaf yiyince çok şişiyorum ben hocam diyenler oluyor bana. Onlar ya glutensiz kullansınlar, tamam. E, onlar da hem internette bulabilirsiniz bunu. E, bir de makrolarda var. E, ya da, e, tabii ki tüketmeyecekler. İkinci ihtimalimiz bu. Çok sağlıklı, aynı zamanda çok zararsız ve doyurucu, tok tutucu bir ara öğün olarak da kullanabilirsiniz. Evden çıkarken çantanıza koyup saklama kapında, kapında, saklama kabında götürebilirsiniz. Ee, gerçekten çok işe yarıyor. Umarım beğenirsiniz. Denedikten sonra, ay yine konuşamıyorum, nazar. Denedikten sonra lütfen, lütfen videonun altına yorum yazın. Böyle ufak tefek ama işe yarayan tarifler vermemi istiyorsanız, e, videonun altına yazarsanız daha çok burada olacağım. Bu arada sizden rica ediyorum. Özellikle bu videoyu izliyorsanız YouTube sayfamda ve Instagram sayfamda videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz beni motive ediyor. Ben motive olunca sizler için daha çok çalışıyorum. Bu karşılıklı bir döngü ve alma verme dengesiyle ilgili de ciddi bir, e, kafamda takıntı var. Yani ruhsal olarak motive olduğumu ve tatmin olduğumu hissetmeyince gerçekten çalışmak istemiyorum. Mesela şu an kanalda zumba ile ilgili yaşadığım şey bu. İnsanlar şey yazıyor bana, otuz kilo verdim seninle birlikte. Bir bakıyorum takip bile etmiyor Instagram'dan. Geldi üzülme. Şimdi insan üzülüyor yani. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi çayımla kurabiyemi güzelce tüketeceğim. Tarifi uygularsanız lütfen benimle de videonun altında paylaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın.